Merhaba arkadaşlar, bu konu anlatım videomuzun konusu öteleme dönüşümü ve özellikleri olacak. Ana başlığımız neydi arkadaşlar? Dördüncü tema eşlik benzerlik. İlk konusu da arkadaşlar geometrik dönüşümler. Diğer üniteleri de arkadaşlar konularını da ayrıca işleyeceğiz. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum sevgili arkadaşlar. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm konu anlatım videolarını sırasıyla detaylı olarak bulabilirsiniz. Ayrıca ders kitabımızın çözümleri, sınıfça ölçme etkinlikleri, M E B yazı. Ayrıca arkadaşlar hem matematik hem fizik dersine ait burada oynatma listelerini bulabilirsiniz. Bir önceki videomuz neydi sevgili arkadaşlar? Yansıma dönüşümüydü. Bununla ilgili çok güzel emekler harcadık, yaptık. Şimdi bunu çalışıyoruz. Bir sonraki videomuzda da sevgili arkadaşlar dönme dönüşümüyle birlikte, özellikleriyle birlikte e, geometrik dönüşümleri tamamlayacağız. Evet sevgili arkadaşlar, yeni müfredat çalışmaları için Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekler için. Ben de size konuyu anlatırken yardımcı olmaya çalışacağım. Öteleme dönüşümü nedir? Yansımayı konuştuk arkadaşlar. Bir noktayı belli bir doğruya göre simetrik noktalarını alıyorduk. Öteleme için de düzlemde bir şeklin belirli bir uzaklık, bak belirli bir uzaklık bileşenlerinden biri ve yönde bir başka bileşen daha. Öteleme dönüşümü altındaki görüntüsü şekil üzerindeki tüm noktaların verilen yön ve uzaklıkta ilerletilmesiyle oluşturulur. Arkadaşlar ileride de değineceğiz. Verilen yön ve uzaklık bu dönüşümün bileşenleridir. Mesela örneğin aldık bir tane şekil arkadaşlar. Çizelim buraya karambole. Hop şöyle bir şey çizdim. Şuraya gelsin bir başka noktası da. Bir noktası da şuraya gelsin. Düz bir şey olmasın. Şöyle bir şey. Arkadaşlar A, B, C, D noktalarını verdik. Şimdi yönergelerimiz. Bakın arkadaşlar belli bir uzaklık, belli bir yön. Genel olarak arkadaşlar biz yönlerimizi nasıl söylüyoruz? Sağ, sol, yukarı, aşağı diyebiliriz. Ama genel itibariyle arkadaşlar kuzey, güney, doğu, batı şeklindedir değil mi? Güzel. Böyle de çalışabiliriz. Ben sana birazdan koordinat sisteminden de örnekler vermeye çalışacağım. Hatırlatın. Örneğin doğu yönünde, doğu yönünde on birim, doğu yönünde on birim. Hmm, oraya pek sevimli olmadı. Orası bizi bozar. Şöyle yapalım. Doğu yönünde arkadaşlar, doğu yönünde yani şu yönde on birim öteleyelim. Daha sonra da aşağıya doğru yani güney yönde de arkadaşlar, güney yönde de sekiz birim öteleyelim arkadaşı, başına neler geliyor. Eğer arkadaşlar tüm noktalarını, bak tüm noktalar derken köşe noktalar bizim için en belirleyicidir. Köşeleri taşıyacağız. on birim doğu yönünde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buraya geldi. Arkadaşlar <clears throat> onu kırmızıyla yapalım.
Şöyle kırmızıyla. A'nın ilk ötelenme görüntüsü burada oldu. B'yi sayalım. Arkadaşlar şu yatay hizayı muhafaza etmem lazım. Böyle sayılmaz. Böyle de sayılmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O da buraya geldi mi? Geldi. Çaktırmadan kontrol et. Bak yataylarında bir, iki, üç, dört birim var. bir, iki, üç, dört. Doğru yapmışız. B burada. Dikeyde de bir birim aşağıda. Değil mi? Güzel. D'yi çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kontrol etmek için şuna bak. A ile yatayda iki birim. Evet, yatayda iki birim. Doğru yoldayız. D'yi de işaretle. C için arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. O da bu arkadaş da buraya geldi. Bu da C üssü. Şimdi ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Arkadaşlar ben köşeleri taşıdıktan sonra zaten bu arkadaşın şeklini çizdiğimde neyi görüyorum? Bu cismin üzerindeki, bu şeklin üzerindeki sonsuz tane noktanın da ahanda burada yer aldığını görüyorum. Ve şunun farkındayım arkadaşlar. Biz bunu nereden biliyoruz? Fizik. Hatta şu aralar onları işliyorsunuzdur. Hareket türleri vardı değil mi? Hareket türleri. Bu hareket türlerinden biri de ötelemeydi arkadaşlar. Öteleme, dönme, titreşimler vardı. Hareketi, e, ötelemeyi işliyoruz. Bir sonrakimizde de dönmeye bakacağız. Arkadaşlar bak bu arkadaşın tüm noktaları eşit mesafede ilerledi. Bunun farkındayım değil mi? Güzel. Hadi şu altı birim, sekiz birimde aşağı indirelim. A'yı indirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya geldi. D'yi taşıyalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Çaktırmadan kontrol et. Evet, iki birim, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört birim var. A'nın ikinci üssü, D'nin ikinci üssü, B. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buraya geldi. C'ye bak. Hop burada. Değil mi sevgili arkadaşım? C de burada. Hızlıca nasıl saydım? Bak B'nin bir birim sağında, D'nin de bir birim altında. C çift. Arkadaşlar bunları da birleştir. Evet, birleştirdik. Sevgili arkadaşım bak bu arkadaşın da içindeki bütün noktalar ama bütün noktalar A ne yaptıysa buradaki bütün noktalar da onu yaptı. Hocam ne demek istiyorsun? Örneğin bak şuradan şöyle bir nokta aldım. Bu nokta bu nokta. Mesela buraya da K diyelim. Bak bu K üssü hop o arkadaş aynı zamanda buraya geldi. K çift üssü. Yani bu şekil üzerindeki her nokta aynı hareketi yaptı. Ötelemenin anlamı o zaten arkadaşlar. Her bir nokta tüm noktaların Verilen yön uzaklıkta bak on sekiz. Bitti. Konu kapanmıştır. Anlaştık mı? Harika. E sevgili arkadaşlar, biz genelde dediğimiz gibi haritacılıkta da böyle kullanıyoruz değil mi? Kuzey, güney, doğu, batı. Ama bizim çok sevdiğimiz, harika, benimsediğimiz bir de ne var sevgili arkadaşlar? Koordinat sistemi var değil mi? Bak y ekseni, x ekseni. E biz bunu doğrunun denklemlerinden de biliyoruz. Örnek alalım bak mesela şuradan bir A noktasını alalım. Şekli de taşıyabilirdik. A için şunu çalışalım arkadaşlar. Hatta A'nın koordinatlarını yazın bana. Bak her bir birim şey olsun. Şurası eksi iki. bir, iki, üç, dört, beş. Burası da beş noktası. Arkadaş eksi ikiye beş noktasında değil mi? Bak başına neler gelecek. Bu arkadaşı dört birim ee, x ekseni boyunca x ekseni boyunca dört birim x ekseni boyunca pozitif yönde. Pozitif yönde. Bak dil biraz değişti ama anladık. Ne yapacağım arkadaşlar? Bu arkadaşı dört birim pozitif yön bizim burası olduğuna göre bir, iki, üç, dört buraya taşıyacağım. Bak oluşan noktamız bunu. Bu arkadaş nereye gelir? Bak ikiye yine beş. ikiye beş noktasına geldi. Yani x apsisi arkadaşlar, x e, koordinatı bileşeni apsisi dört birim arttı. Daha sonra bu arkadaşa sevgili arkadaşlar yedi birimde aşağıya indirelim. Aşağıya demeyelim de y ekseni boyunca negatif yönde. Negatif yönde. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aha da buraya geldi. Bu sefer de ne oldu arkadaşlar? Bakın x bileşeni apsisi değişmedi. iki oldu. Ama y bileşeni, y bileşeni beş idi. Nereye kadar geldi arkadaşlar? Eksi üçe geldi. Ama bir dakika ya. sekiz birim saydım. Demek ki sekiz yazalım. sekiz birim. Değil mi? beşten eksi üçe böyle iner. Güzel. Arkadaşlar olup biten de bu. Eğer bu şekli bana koordinat sisteminde vereydi, şöyle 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 işte her bir noktasını bu direktifler e, uyarınca öteleyecektim yani. Ötelemenin arkadaşlar hikayesi bu. Ama gel bunu bir konuşalım edelim. Daha sonra da yansımayı da çalıştık ya, yansımayla öteleme dönüşümünde bir ilişki var. Onu da bulalım. Arkadaşlar kenar uzunluklarım değişmedi. Aynı. İç açı ölçüleri hiç değişmedi. Aynı. Çevre uzunluğu aynı. Alanı aynı. Yani bu şekil bak en son geldiğimiz şekilde bütün her şeyi, yani A D uzunluğu neyse A çift üssü D çift üssü uzunluğu da aynı arkadaşlar.
Tamam mı? Hiçbir kenar uzunluğu değişmedi. İç açı ölçüleri değişmedi. Aynı kaldı. Çevre uzunluğu, alanı. Noktaların görüntülerine olan uzaklıkları da değişmedi arkadaşlar. Her biri A'nın A üssüne ne kadarsa uzaklığı, D'nin de D üssüne o kadar, B'nin B üssüne uzaklığı, C'nin de C üssüne uzaklığı arkadaşlar. Bunlar hiçbiri değişmedi. Perspektif görünüşlerde de çok yardımcı olur bu e, çizgiler. Özetleyelim. Öteleme dönüşümü düzlemdeki tüm noktaları belirli bir doğrultu, uzaklık ve yönde, işte bileşenleri bunlar. Bulunan tüm noktalara dönüştüren bir dönüşümdür. Cepte. Bir şekle öteleme dönüşümü uygulandığında şeklin düzlemdeki yeri değişir. Bu da önemlidir arkadaşlar. Örnek sorularda da var. Bak yeri değişti. Mutlaka değişiyor. Şekil ama yansımada öyle değildi değil mi? Simetrik olunca bak yansımada ne yapmıştık mesela? Bu arkadaşı bir yansıttık, yine aynı görüntüyü almıştık simetrik olduğu için. Ama e, öteleme yapınca kesin değişti. Şekil üzerindeki tüm noktalar öteleme dönüşümü altındaki görüntüleri olan uzaklıkları eşit uzaklıktadır. Bu nedenle şeklin yönü değişmez. Aha da az önceki çizdiğim şekilleri yazdı. Bak bütün uzaklıklar aynı. Dolayısıyla arkadaşlar şeklimizin e, yönü değişmedi. Nasıl duruyorsa öyle. Yansımada ters görüntü alabiliyordu simetrik değilse. Bir şeklin öteleme dönüşümü altındaki görüntüsü ile şekil eştir. Arkadaşlar bu neyse o'dur. O da şu. A, B, C, D dörtgeni eştir arkadaşlar. A çift üstü, B çift üstü, C, D çift üstü dörtgenine. Anlaştık mı? Harika. Tamamen eştir arkadaşlar. Benzer bile değil. Birebir aynıdır. Tüm her şey bir şeyin aynı. Öteleme dönüşümünün bileşenleri işte arkadaşlar. Bak ben bunu öteleyeceğim ama neye göre? Belirli bir doğrultu olmalı. İşte bu doğrultudan kastı arkadaşlar doğu batı doğrultusu, kuzey güney doğrultusu gibi. Şu ara doğrultularda olabilir. Bu doğrultuyu söyleyeceğim. Yönü söyleyeceğim. Doğuda mı, batıda mı? Bir de arkadaşlar uzaklık. Bak uzaklığımı da belirtmeliyim. dört birim, on birim, beş birim, sekiz birim her neyse. Bunları söylemeliyim. İşte bunlar bunun bileşenleri. Bizim yansımada neydi arkadaşlar? Yansımadaki bileşenimiz de e, yansıma doğrusuydu. Değil mi? Yansıma doğrusunu söyleyince olay bitiyordu. Bak. Şeklim benim buradaydı. Şuna göre al dediğimde yansımasını hop bileşenim sadece bu. Hocam kaç birim söylemiyor. Söylemesine gerek yok. Çünkü bu uzaklıkları muhafaza ediyordum. Unutma. Anlaştık mı? Yani yansımanın bileşeni doğ, doğrultu arkadaşlar. Doğrusu, yansıma doğrusu. Bu arkadaşın da belirli doğrultu, yön ve uzaklık. Harika. Peki yansıma ile öteleme arasında nasıl bir ilişki var? Arkadaşlar şaşıracaksınız. Muhteşem bir ilişki var. Nasıl?
Bak yansıma ve ötelemede arkadaşlar diyorum ki bu arkadaşı D bire göre yansıtacağım. Tamam mı? D bire göre yansıt. Daha sonra görüntüyü D ikiye göre yansıt. Yansıtalım. Bak hop hızlı gidiyorum artık, onları öğrendik. E üssü F'yi D'ye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya aldım. Ee, C'ye bakalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Güzel. Ee, F orada zaten. F de burada tam altında. Arkadaşlar bak. C'nin üssü, e, F'nin üssü, D'nin üssü. Birleştir bunları şimdi. F ile E'yi. Ondan sonra şurayı birleştir, şurayı birleştir, burayı birleştir. Gördün mü? Gördüm hocam. Harika. Şimdi arkadaşlar bak olaya bak şimdi olaya gel. Bunu bir daha buna yansıtıyorum. Bak yansıttığımda D'nin ikinci görüntüsü burada. E'nin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi burada. E'nin ikinci görüntüsü. F'ninki bir, iki, üç, bir, iki, üç. Burada. Değil mi sevgili arkadaşım? Harika. F burada. C bunun iki birim yukarısındaydı zaten. C'nin de burada. Şimdi birleştir. Bak ne çıkıyor. Hop. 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 Arkadaşlar şaşırdık mı? Evet, biraz ben şaşırdım. Neden? Bak aynı şekli elde ettim. Bir nevi öteleme yaptım gibi değil mi? Bak iki kere birbirine paralel ama bak birbirine paralel. Düzlemde şekle paralel doğrulara göre sırasıyla iki kez yansıma dönüşümü uygulandığında şekil doğrular arasındaki uzaklığın iki katı, bunun altını çiziyorum birazdan ispat edeceğiz, kadar uzaklığa ötelenmiş olur. Yani bak buraya ötelenmiş olur. Şeklin elde edilen son görüntüsü ilk şeklin öteleme dönüşümü altındaki görüntüsüdür. Öğretmenim bu ne dedi ya burada iki katı falan? Arkadaşlar şunu dedi. Bak şurası kaç birim? Gel çalışalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim. Burası dokuz birim. Peki D ile D üssü arasındaki mesafede on sekiz birim mi sayalım? Buradan şuraya kadar. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet. Nasıl oldu? Arkadaşlar şöyle oldu bak. İspatını yapalım. İspatı da şu şekilde. Hop şuradan kırmızıyı çıkartıyorum. Arkadaşlar mesela dokuz birim. Bu arkadaşların uzunluğun mesafesi arkadaşlar x birim olsun. Tamam mı? Burası x kadar olsun. X birim. Örnek. Tamam. Arkadaşlar şimdi C'nin C'nin C noktasıydı evet. Şuraya olan uzaklığına kadar sevgili arkadaşlar Aa, evet öyle yapalım. Y kadar. Şuraya olan uzaklığı ne kadar arkadaşlar? Bu arkadaş da Y kadar değil mi? Tam simetriğini alacaktım ya, Y, Y. Peki arkadaşlar şu uzunluk ne kadar? Burası da Z kadar. Burası da Z kadar değil mi? Çünkü simetriğini aldım. Harika. E arkadaşlar C, C çift üssü arası uzaklık ne kadar? iki Y artı iki Z kadar değil mi? Evet, iki tane Y var, iki tane Z var. Arkadaşlar D bir ile D iki doğruları arasındaki mesafe ne kadar? Dikkatini çekerim. X birim dedik hocam. Y artı Z kadar. Evet. E şunu iki parantezine al bir zahmet. İki parantezine aldığımda Y artı Z'nin iki katı. Bak gördün mü? Bu asla değişmez işte arkadaşlar. Asla değişmiyor. Doğrular arası mesafe ne kadarsa noktalar arasında da mesafe, öteleme miktarı bu mesafenin iki katı kadar olur. Ne kadar güzel ispatını da yaptık. Anlaştık mı? Harika. Vallahi yine içime sinen bir konu anlatımı oldu arkadaşlar. Tüm bileşenlerini de konuştuk. Yön. Aslında yön deyince tek başına doğrultuyu da söylüyor. Yukarıda zaten verilen yön uzaklık bana sorarsanız yeterli. Ama doğrultuyu da değinmiş kitabımız. Biz de öyle söylemiş olalım. Anlaştık mı? Ötelemede arkadaşlar şeklimiz değişmiyor. Bütün birimler her şeyi aynı. Zaten aynı derken eş şekiller oluşuyor. Eş şekiller bu e, bileşenler şeklinde. Yansıma ile öteleme arasındaki ilişki de bu. İki paralel iki kere yansıma yapınca normalde bu kadar on sekiz birim ötelemiş gibi olduk. Değil mi? Yani Y artı Z'nin iki katı kadar. Okey, tomento. Harika. Arkadaşlar şimdi buraya oynatma listelerinin linkini koydum biliyorsunuz. Konu anlatımları bunların hepsi. Bunun için söyledim. Bir önceki konu anlatımımız bir önceki videomuzda oynatma listesindeysen bir sonraki dönme dönüşüm özellikleri de arkadaşlar bir sonraki videomuzda yer alacak. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu konu anlatım videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.